Hemşireler ve Tüm Sağlık Profesyonelleri Sendikası Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Şimşek'le beraberiz. Yunus Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Öncelikle çok teşekkür ederim HEP-SEN Yönetim Kurulu adına bizleri davet ettiğiniz için.
Ne demek, biz teşekkür ederiz, çok sağ olun. Yunus Bey, ilk olarak şununla başlamak istiyorum. Sağlık kolunda birçok sendika var. Siz neden HEP-SEN'i kurma ihtiyacı hissettiniz? Yani bununla neyi hedefliyorsunuz? Biraz açar mısınız?
Evet, kamu sağlık sosyal iş konusunda yaklaşık 40'ın üzerinde sendika, özellikle bu pandemi dönemi sonrası sendika sayısı arttı. Yani evet, sahadan da özellikle çalışma yaptığımızda bu soru bize çok geliyor. Yani neden yeni bir sendika? Şimdi genel olarak Türkiye'de sağlık camiasına bakıldığı zaman evet birçok kronik sorun ve pandemiyle beraber akut sorunlar var. Fakat bu sorunların çözümüne yönelik doğru reçete yani sorunların kaynağına gidilmeden lokal pansumanlarla, biraz tıp dilini kullanırsak lokal pansumanlarla yapılmaya çalışıyor ve dolayısıyla burada sorunlarla köklü çözüm bulunamıyor ve sorunlar gittikçe derinleşiyor. Yani 50 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık sorunlar aslında. Bir yandan bu özellikle Covid-19 pandemisinde canhıraş sahada çalışırken gördük ki yani sahada çalışan kişilerce sorunlara el atılmadığı takdirde bu sorunlar çözülmeyecek. Ve sorunların aslında en iyi bilen ve yaşayan bizler böyle bir mücadele içerisine girmek durumunda kaldık. Yani kolları sıvadık. Evet, artık inisiyatif alma sırası sahada. Çünkü sorunlar dışarıdan direktiflerle, dışarıdan beylik cümlelerle çözülmüyor. Sahada sorunları yaşayan bizleriz ve özellikle bakın Avrupa devletlerinde, Amerika Birleşik Devletleri'ne bakın. Bu pandemi mücadelesinde gerçekten Türkiye'deki sağlık çalışanları üstün ve kahramanca bir mücadele sergiledi. Fakat burada sayıları, fiziki ortamları, çalışma hayatları çok çok iyi değildi. Sadece burada gerçekten hem profesyonel eğitimini hem de yüreğini ortaya koyarak bunları başardı. Sıra neydeydi? Saha yine şunu kararını verdi. Evet, ben bu bir yandan halk sağlığı için gerçekten kahramanca mücadele ediyorum ama bir yandan da gerçekten kronik sorunlar var. Bunların çözümü için nasıl sahada canhıraş mücadele ettiysek bu sorunların da çözümünü sahadan kurulan bir sendikanın yapması gerektiğini savundu. Çünkü HEP-SEN'i biz kurduğumuz zaman özellikle ya işte bir sendika kuralım değil de saha anketleri yaptık. Ve %95 dolayısıyla daha yüksek oranda siyasetsiz ve sağlık camiasının sesi olabilecek bir sendikaya ihtiyaç var cevabını aldıktan sonra yola çıktık. Dolayısıyla burada fark neydi? Yani Neden hep-sen? Bu soru da akıllara gelebilir. Çünkü 2017 verilerine baktığımız zaman yine Sağlık Bakanlığı'nın son 3 yılda 431 sağlık çalışanının hayatına kastettiğini görüyoruz. Yine şu an halihazırda bizim ülkemizde 670 bin atama bekleyen sağlık profesyoneli var. Ve OECD verilerine baktığımız zaman hekim, hemşire sayısı gerçekten OECD ortalamasının en sonuncu ülkesiyiz. Ama buna rağmen sağlık çalışanları gerçekten canhıraş bir mücadelede kahramanca toplum sağlığında savundu ve başarılı da olmuştur. Yine devam etmek gerekirse sağlıkta şiddet terörü, Ankara, hani hafızalarımızı hatırlayalım, Ankara'da sedyeli barikatlarla kendini savunmaya çalıştı saha. Ve gerçekten ülkemizde utanç tablosudur bu. Yine Antalya Kumluca'da insan onuru ayaklar altına alındı bir başhekim tarafından. Yani burada şunu söylemek istiyoruz. Özellikle sahada pandemiyle mücadele eden sağlık çalışanları üstüne düşen vazifeyi kahramanca yerine getirdi. Ama gerek özlük hakları, gerek çalışma hayatları bu noktada kronik ve akut sorunlarla dolu ve bu noktada hep-sen bir sendika ya da bir hareket, gerçekten sahadan gelen bir hareket ve Kurucular Kurulu'nun şu an tüm yöneticileri sağlık camiasında sahada çalışan aktif kişiler. Bunlar hemşireler var, fizyoterapistler var, hekimler var. Ve dolayısıyla nasıl ki sahada, sağlık camiasının sahasında bu sorunlar var, çözüm de sahadan gelenlerce yapılacaktır diyoruz.
Ben şunu söylemek istiyorum. Zaten siz kurucularından bahsettiniz ama ilk kez kurucuları hemşire olan bir sendikasınız. Yani kayıtlara böyle geçti.
Evet.
Bununla ilgili olarak ne hedefliyorsunuz? Ya biraz açabilir misiniz bunu?
Şöyle ki ülkemizde aslında 1978 yılında o zamanki sağlık memurları, hemşireler bir sendika kurmaya çalıştı fakat olmadı. 40-45 yıl aradan sonra ilk defa, evet doğrudur, ülkemizde kurucularının tamamı hemşire olan ve hemşire ismiyle başlayan bir sendika kuruldu. Burada şunu vurgulamak lazım. Kamuda 208 bin hemşire çalışıyor. Ve bugün 208 bin hemşirenin ne Sağlık Bakanlığı'nda bir daire başkanlığı temsiliyetinde temsil edilmiyor. Ve kendi kaderini kendi tayin etme noktasında tek söz hakkı yok. Ve bugün gördük, sahada cephenin en ön hattında hemşireler evet kahramanca mücadele etti. Fakat burada yönetim sistemine katılamama ya da kendi kaderini kendi tayin etmede tek söz hakkı olmayan 1955 yılında lisansı açılmış bir bölüm. Ve benim ülkemde 100'ün üzerinde üniversitede hemşirelik fakültesi var.
Dolayısıyla burada hemşirelerin merkezde yer alan bir sendikanın açılması ki gerçekten çok büyük sorunlar var. Bir sağlık kurumuna gittiğiniz zaman her bölümde hemşire görürsünüz. Ve bu noktada hemşireleri merkeze alan ve sayısal itibarla da sağlık camiasının en kalabalık meslek grubu. Ve şu da çok önemli, bilimsel çalışmalarda hastalarla en yakın temas kuran meslek grubu hemşireler. Ve artık hemşireler bu kadar geride kalmaması gerekiyordu. Ve bu kadar akademik bilgi birikim, hastanede üstlendiği vazife ve hemşireleri merkezine alan, yanına da tüm sağlık profesyonellerini alan bir sendika gerçekten başarılı olacaktır. Biz şunun altını çizmek istiyoruz. Klasik sağlık yönetimi ile, yani sorunların temel kaynağı klasik sağlık yönetimi, tek meslek merkezli sağlık yönetimi. Burada birçok sağlık profesyoneli var ve burada klasik sağlık yönetimi yerine katılımcı bir yönetim modeliyle artık ülkemizde sağlık camiasının yönetimi reformize edilmeli. Ve burada sadece hekimler değil, diğer profesyoneller de, diğerleştirilen profesyoneller de, çünkü kahramanlık yaptılar ve o aldığı profesyonel eğitimi sahada halk sağlığı adına gerekeni yaptı. Artık Sağlık Bakanlığı merkezinde ya da YÖK bünyesinde başlamak üzere bir sağlıkta yönetim reformunun şart olduğunun altını çiziyoruz ve sendikamız da aslında bunun mesajını verdi. Yani genel bir sendika ama dediğim gibi hemşireleri merkeze alan ilk sendikadır, doğrudur.
Bir de size son olarak şunu sormak istiyorum. Sendika olarak, yani sizce sağlık çalışanlarının sorunları nasıl çözülmeli?
Evet, bu özellikle ilk soruyla bağlantılı çünkü 40'ın üzerinde sendika var ve burada temel yanlış sorunun kaynağına gitmeden çözülmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Yani lokal pansumanlar dedik. Bunlar kesin tedavi getirmeyecektir. Peki sorunların kaynağı nedir? Evet, bu klasik sağlık yönetimi. Yani tek meslek merkezli bir sağlık yönetimiyle sorunları asla çözemezsiniz. Sadece yerelde yapacağınız hamlelerle geçici çözümler, kalıcı çözümler tüm sağlık profesyonellerinin aslında söz sahibi olduğu katılımcı bir yönetim anlayışıyla. Çünkü bir hemşirenin gerçekten sorununu başka bir meslek grubu çözemez. Burada Sağlık Bakanlığı merkezinde bir yönetim reformu yaparak burada şu cümle çok önemli. Kendi kaderini kendi tayin etme noktasında söz hakkının olması lazım. Yani bir hemşirenin geleceğiyle ilgili atılacak bir adımda burada hemşireyi o karar mekanizması içerisine konulması lazım. Bakınız, bir hastaneye gittiğiniz zaman başhekimlik sistemi.
Gerçekten burada da tek meslek merkezli bir yönetim anlayışı var. Ve burada hekimlerimizin de gerçekten üzerine çok büyük bir sorumluluk yüklüyoruz. Bir yandan yaptığı görev, bir yandan da tüm yönetim vazifesini tek başına ele alması, bu doğru bir anlayış değil. Biz burada çözüm önerimiz şu: burada öncelikle yapısal bir yönetim reformunun olması. Bu reform olduktan sonra her meslek kendi kaderini belirlemede, kendi gelişimini belirlemede söz sahibi olursa çok doğru adımlar atılır.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Gerçekten sağlık camiası adına güzel adımlar atacağımızı, güzel gelişmeler olacağını düşünüyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.